Sorum şu olacak. Şu anda eğitim hayatı devam eden arkadaşlarımız, sizin mesleğinize ilgi duyanlar vardır tabii ki. Bunlara ne gibi tavsiyeler verirsiniz?
Olur. Ya bu tarafta hani bildiğim kadarıyla işte hem veri bilimi tarafından hem diğer konular üzerinden daha böyle genel vermiş olayım. Yani şimdi bu tarafta ilk etapta yani bence daha önceden de söyledim. Yani bir an önce sektöre giriş yapmanın bir yolunu bulmak gerekiyor. İşte bu staj olur, yarı zamanlı olur ve benzeri aslında. Hani çünkü iş işte öğreniliyor. Hani okulun nasıl söyleyeyim? Yani okulda gündelik hayata bu kadar dokunan hani bir sisteminiz işte ne bileyim bir ETL tool'dur, işte ne bileyim bir Linux sistemidir ya da ne bileyim böyle bir veri tabanıdır, oradan veri çek ve benzeri hani eğitimler çok fazla olmadığı için hani bu iş sektörde öğrenilir. Ben de birçok şeyi sektörde öğrendim. Hani ilk önce hani sektöre girmeye hızlanmak, yani orayı hızlandırmak gerekiyor. Ben bunun için de hani önceden dedim, ikinci, üçüncü sınıfta derslerimin çoğunu üstten aldım. Dördüncü sınıfta hep bu alanda bir şeyler yapmaya uğraştım diyebilirim. Bununla paralelde aslında yani yapılacak olan iş yani genel olarak nasıl söyleyeyim? İşte ben mesela şu an iş birimleriyle görüşüyorum, sohbet ediyorum, işte onların sorunlarını anlamaya çalışıyorum, işte yeri geliyor sunum yapıyorum. Veri bilimci arkadaş keza iş sürecini anlamak için başka insanlarla konuşuyor, onları dinliyor, not alıyor ve benzeri. Yani aslında yaptığımız işin tam teknik tarafı var, işte algoritmadır, tool'dur vesaire falan ama biz daha çok sosyal bir iş yapıyoruz. Yani bu tarafta hani insanlar genelde bunu kaçırıyor. İşte Python öğren, yürürsün falan tarzında ama hani neticede belli bir ekip içerisinde çalışıyorsun ve sosyal varlıklar olduğumuz için de bu tarafı da geliştirmemiz gerekiyor. Yani bu tarafta hani biz bütün gün oturup hani insanlarla işte veri bilimidir, sorundur gibi durumlar olmuyor. Bu okulda da oluyor. Yani okulda da aynı durum. Yani bütün gün böyle sürekli ders çalış gibi bir durum olmuyor. Yani sosyallik oluyor, kültürel sohbet, konuşma, bir dizi hakkında konuşuyorsun vesaire. Hani o tarafta kültürel tarafınızı da ben geliştirmenizi tavsiye ederim. Yani bu bir danışman da olabilirsiniz ileride. İşte ne bileyim bir kamu kurumunda olabilirsiniz. Bir özel sektörde farklı bir kurumda olabilirsiniz. Ama neticede insanlarla iç içe çalışacaksınız. Hani bence bu önemli. Burada Yani daha teknik konular için aslında iş görüşmelerinde size referans olabilecek, masada daha güçlü oturmanızı sağlayacak belli işte projeler gerçekleştirebilirsiniz. İşte bu okuldaki dersinizle alakalı bir proje olabilir. İşte veri tabanı yönetim sistemiyle alakalı işte aldığınız dersteki proje olabilir. Mesela sistem analizi dersinde aldığınız bir projeyle alakalı bir dokümantasyon ve benzeri tasarım işleri olabilir. Tabii bunun dışında nasıl söyleyeyim, yani dersle alakalı olmayan kendi kişisel olarak yaptığınız projeler, çalışmalar ve benzeri şeyler de olabilir. Mesela bir veri bilimi alanı için yani Kaggle gibi bir alan var ve hani Kaggle'a girmeden ölmemek lazım yani ben öyle düşünüyorum. Yani o tarafta yapılacak o kadar çok iş var ki ve o tarafta nasıl söyleyeyim, yani gündelik hayata daha çok dokunabileceğiniz bir kaynak. Yani bir internetteki bir tutorial takip edeyim, işte tertemiz veri algoritmayı çalıştır, sonucu versin. Hani gündelik hayatta hani bu o kadar da kolay bir şey değil. Hani öyle bir şey olmuyor yani. Kaggle daha çok sizi sektöre hazırlayan bir alan olabilir ve hani yani mesela benim karşıma ya ben Kaggle'da şunu yaptım, bunu yaptım, işte kodlarım bunlar, şu sorunu çözdüm, bu yarışmaya katıldım falan diyen bir kişi bu alanda gerçekten çalışmak istiyor ve bu alanda gerçekten bir şeyler yapmış, o seviyeye kendini getirmiş kişi olarak bence bir adım öne çıkar diyebilirim. Bununla birlikte kendinizi çok yönlü geliştirin. Yani bu tarafta sadece hani ben işte bunda iyi olayım tarzında değil, hani aslında bir sosyal tarafa da hani dokunmuş oluyor. Farklı konular, farklı konseptler, bunları öğrenin. Yani tamam mesela veri bilimi okey, ben bununla ilgileniyorum da yani dünya veri biliminden oluşmuyor. Veri de veri biliminden oluşmuyor. İşte verinin ne bileyim ETL süreci var, işte Big Data kavramları var, işte chatbot var, sosyal ağ analizi var, nasıl söyleyeyim, işte raporlaması var. Mesela raporlama tarafında da çok fazla nasıl söyleyeyim iş alanı bulabileceğiniz alanlar var. O da olabilir. Yani o tarafta sadece veri bilimi değil de diğer alanları da biliyor, okuyor, araştırıyor, görüyor olmanın ben faydasını gördüm. Diğer arkadaşlar da görecektir diye düşünüyorum. Biraz daha böyle detaya gireyim. Yani mesela hani insanlar hep şey diyor, işte veri bilimine gireceksin, Python, Python, Python. Tamam, Python önemli. Bence burada ilk öğrenmeniz gereken dil İngilizce. Yani bu yani Türkçe zaten hani onu söylememe gerek yok. İngilizce yani zorunluluğun da zorunluluğu. Bir hata alıyorsun İngilizce, kaynaklar İngilizce, kullandığınız ürünler İngilizce. İşte bu paket programlar olabilir, işte Python, işte programlama dilleri vesaire olabilir. Bunlar hep İngilizce ve Ya maalesef ki internetteki kaynağın çoğu İngilizce, yani %60'ı 70'i belki daha fazlası İngilizce ve kendinizi geliştirmeniz için kullanmanız gereken kaynakların da çoğu İngilizce. Türkçe içerik üretenler var, yok değil, güzel içerikler de var. Ama yani İngilizce bilmeden bir şeyleri araştırmak, öğrenmek daha da zor ve çok fark yaratan bir şey. İngilizce önemli Python'dan önce ama hani İngilizceyi de hallettim ben, araştırabiliyorum, okuyabiliyorum. Yani kimse sizden native speaker olmanızı istemiyor ama işte bir sorunla alakalı İngilizce bir şeyi araştırmak ya da İngilizce bir kaynağı okumak, öğrenmek, bunlar fark yaratan bir unsur diye düşünüyorum. Kaggle'dan bahsettim. Mesela Kaggle'da yani insanlar hep şöyle, yani bu çok da doğal bir şey yani. Açıyorsun bir sürü kod var ya, bu nedir, ben bunu nasıl okuyacağım falan tarzında insanın gözü korkuyor olabilir. Korkuyordur da yani. Ben de mesela bazı kodlar ya bu neymiş falan gibi durumlar oluyor. Ama o tarafta ya Kaggle'da içerik, eğitimler mevcut ve hani hem o eğitimleri alabiliyorsunuz, hem başkalarının paylaştığı kodları, veri setlerini görüp onları kullanabiliyorsunuz. Yani ilk etapta kendinizi belli bir seviyeye getirdikten sonra kişilerin kodlarını alıp onları inceleyip yeri geldiğinde onları işte bir kod öbeği yazmıştır ya da ne bileyim bir metot kullanmıştır, çok iyidir. Onu alırsın, kopyalarsın, kendi işinde kullanırsın. Hani bu biraz daha bakarak öğrenilen bir şey. Yani ben naçizane öyle düşünüyorum. Yani biraz usta çırak ilişkisinde yani çırak bakarak aslında öğrenir, eder. Onun yaptığını yaparak aslında öğrenir. Bu kod yazmada vesairede de öyle. Yani kimisi mesela kendisi oturup geliştirir, yazar. Bu da bir yöntemdir. Ama ben hani genel olarak böyle usta çırak ilişkisinin daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Yani o kod alınır, incelenir, kopyalanır. O tarafta yani Kaggle'da işte problemler var. Problem anlaşılır, işte ne yapılmak isteniyor, işte bu veride ne var, bu veriyi nasıl temizleriz, düzenleriz. İşte ben bu adamın bir algoritma kullanmış, 80 başarı elde etmiş, diğeri 85 elde etmiş. Ya bunu nasıl yapmış? Bunlar bence değerli. Tabii bu tarafta bir de hani şu da olabilir. Yani temel olarak işte bunu öğrendik. Bir algoritma nasıl çalışır? İşte ben Python'da işte bir veri düzenlemede işte NumPy'ı, Pandas'ı ve benzeri işte şeyleri nasıl kullanırım, ederim. Bunları da hani Öğrendim, ettim. Yani burada ben şunu yapmayı yani şunu yapmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Mesela Kaggle'dan bir veri setini alıp kendi bilgisayarımda bir MySQL kurup aslında veriyi direkt bir CSV'den, dosyadan değil de bir kaynak veri tabanına bağlan, veri tabanından veriyi oku, işte ne bileyim oraya sorgu at ya da işte ilgili program bunu nasıl gerçekleştiriyorsa bunu yap, bu olabilir. Daha sonra işte veriyi veri tabanından aldın, işte kendi üzerine işte Python'da düzenle et, burada zenginleştir. İşte bunun üzerine bazı algoritmaları kullan ve daha sonra işte bu algoritmayı aslında eğittiğim modeli mesela otomatize çalıştır. Arkada işte bir script yazmaya çalış. Mesela Python'da veya başka bir yerde. Bu otomatize çalışsın. Hatta bu elde ettiğim modelin sonucunu veri tabanı tablosunda bir yere yaz gibi aslında hani daha hani belki intro seviyesini geçmiş kişilerin yapması gereken şeyler olduğunu düşünüyorum. Bunlar daha çok bir şeye dokunur, nasıl söyleyeyim? Dişe dokunur şeyler olabilir. Yani sadece blog okumak ve benzeri şeylerden ziyade belli bir seviyeye gelmiş insanların işte bu veri tabanı, işte bağlantıdır, otomatizasyondur. Bunlar da yapılabilir. Yani tabii belli bir seviyeye geçmiş insanlar için diyebilirim. Çok fazla blog okuyun derim. Yani ben bu tarafta yani hala gündelik hayatımda çok fazla blog hani okuyorum fırsat buldukça. Farklı alanlarda bloglar okuyun. Kendi alanınızla alakalı bloglar keza değerli ve ufuk açıyor. Ayrıca birkaç kaynak önerebilirim. Bunları chatten mi atmalıyım, nasıl yapmalıyım bilmiyorum ama
Evet, chatten atabiliriz.
önerileri chatten paylaşayım. Şöyle açmış olalım. Mesela bu şu an attığım linkte abinin adını unuttum. R programlama dilinde çok yetkin bir abi. Teknik olarak David Robinson. Mesela bu abinin videolarında yani bir saatlik, 2 saatlik falan videolar bunlar. Bu abi ne yapıyor? Bir veriyi alıyor. İşte bu verideki düzenlemeler, işte ben bu düzenlemeyi yapıyorum ama niye yapıyorum? İşte bunun işte görselleştirmesi, modellemesi tarzında böyle bir saatlik, 2 saatlik podcastlerle aslında direkt bunu anlatıyor. Yani bir tutorial'dan daha ileri seviyede gündelik hayattaki bir işte veri bilimcinin mesela R dilinde neler yaptığını bu videolar izlenerek elde edilebilir. Yani bu tarafta hani bu abi R anlatıyor diye sadece R yapma, R'da çalışmanın bir zorunluluğu yok. O taraftaki yöntemi alırsın. Adam mesela şöyle bir şey söylüyor olabilir. Yani işte bir kolonumuz var, işte cinsiyet, işte yaşları var, işte alışveriş tutarları var ama bazı alışveriş tutarları boş. Mesela diyelim ki biz de bunu kesin doldurmak zorundayız. Şimdi burada da genel bir ortalama almamız bize veriyi bozmamız anlamına gelebilir. Yani bu tarafta işte kişilerin cinsiyetine, yaşına, işte ne bileyim oturdukları konuma göre aslında bu üçünün birleşimine göre bir ortalama almak, düz bir ortalama almaya göre daha faydalı olabilir. Mesela bu edinilmiş bir tecrübe. Aslında bu videolarda da aslında bunlardan var. Yani bu taraftaki iş yapış şekilleri böylece öğrenilebilir. Burada da mesela Coursera var. Coursera nasıl okunuyor tam olarak? Coursera diyeyim. Yani mesela Coursera'da çok fazla içerik var ve gerçekten kaliteli bir içerik. Hani nasıl söyleyeyim? Ben işte Coursera'da bu sertifika programını tamamladığım dediğimde tamam bu kişi o konuyu öğrenmiştir diyebiliriz yani. Çünkü gerçekten çok hem nasıl söyleyeyim içerik kaliteli hem sorgulama sistemi kaliteli. Yani bir çok basit bir yerden bir işte bitirme sertifikası almaktansa Coursera'dan böyle bir şeyi almak bence daha faydalı. Mesela bu attığımda da işte IBM Data Science ile alakalı 7 farklı, 7 idi herhalde, 7 farklı ders hani mevcut. Uçtan uca aslında o veri bilimi konseptiyle alakalı anlatımları var. Tabii o tarafta daha farklı şeyler de var. İşte Python'ı var, adı var, başka tool'lar var gibi aslında içerikler var. Yani Coursera'da çok yani başucu kaynağı olmalı. Biraz ağır gelebilir. İngilizce haliyle çoğu. Ama çok sağlam bir başyapıt diyebilirim. Coursera kadar zorlayıcı ve kapsamlı değil ama mesela şu paylaştığım Cognitive Class AI da aslında hani IBM'in bir girişimi ama sadece IBM ürünlerini değil başka open source ürünlerin de nasıl kullanıldığını vesaire anlatan çok yani çok böyle net, temiz, ben bunu okuyayım, anlayayım, alayım dediğim ve hap gibi bir eğitimleri var. Tavsiye ederim. Ben de hala öğrenmek istediğim konuları buradan öğreniyorum. Şöyle bir şeye denk gelmiştim. Staj programlarıyla alakalı Microsoft'un bu tarz staj programlarına hani nasıl söyleyeyim başvurabilirsiniz, katılabilirsiniz. Bence önemli yani. Yani en azından bir yere girebilmek adına. Elimdeki kaynaklar yani ilk etapta en azından şu an aklıma gelenler bunlar diyebilirim.